Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. otuz bir Ağustos Perşembe İzmir at yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar İzmir'e geçmeden evvel kısaca İstanbul analizine bakalım. Arkadaşlar bugün de şovumuza devam ettik. İstanbul'da birinci altılı yanda, ikinci altılı ganyanda kolay bir şekilde yakalayarak toplamda takipçilerime yirmi beş bin yüz yetmiş altı T L kazandırdık. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar analizlerime geçmeden evvel şunu belirteyim. Ben iki gün evvel de söyledim. Bugün İstanbul'da ikinci altılı yani iki takipçimizi yakalamış. Ben aradılar. Arkadaşlar benden sizlerden ricam benden I B A N numarası istemeyin. Bundan sonra benden I B A N numarası isteyen arkadaşlarımızın telefon numarasını engelleyeceğim. Telefon numaralarını engelleyeceğim arkadaşlar. Ben iki gün evvel de söyledim. Okullar açılıyor. Çevrenizde, mahallenizde bildiğiniz bir gariban varsa götürün kırtasiye ihtiyacını giderin. En büyük sebep odur. Bana göndereceğin, gönderdiğiniz kadar sevaba geçersiniz arkadaşlar. En az. Veya da bir garibanı götürün, çayını, çorbasını, yemeğini yedirin, karnını doyurun, sevaba geçersiniz arkadaşlar. Ondan dolayı sizlerden ricam ben de I B A N numarası istemeyin. Bundan sonra I B A N numarası isteyen arkadaşlarımızı engelleyeceğim. Telefon numaralarını. Ne zaman ki bir WhatsApp grubu kurarsam veyahut da kanalımı ücretli yaparsam o zaman isteyen arkadaşlarımıza I B A N numaramı mecburi göndereceğim. Bunu sizlerle paylaşayım. O arkadaşlarımıza bir daha teşekkür ederim. Yalnız ben de bir de I B A N numarası istemeyin. Ne zaman ki WhatsApp grubu kurarsam veyahut da kanalımı ücretli şey yaparsam, yayın yaparsam o zaman gönderirim. Arkadaşlar İstanbul'da hem birinci altılı yanında hem ikinci altılı yanında kolay bir şekilde yakaladık. Toplamda siz değerli takipçilerime yirmi beş bin yüz yetmiş altı T L kazandırdık. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Geçelim analizlere. Birinci koşuda altı numara King Fener geldi. Alternatif bankomdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilirdik. altı numara King Fener.
sekiz numara Alternatif Banko'dum. Rakip bir dört bir numara Kılıç Bey geldi. Kılıç Bey güzel koştu. Karasaçlı Bey Safkan'ın ilgilerini tebrik eder. Bir numara Kılıç Bey geldi. Sizlere önerdik. Bir numara Avşar kurgu bankomuzdu. Birinci altılı üzerinde bir numara Avşar geldi. Dört numara Laguna Boy geldi. Sizlere son sırada önerdiğim bir safkandı arkadaşlar. Dört numara Laguna Boy. Beşinci koşuda sekiz numara Sol Nasiyente geldi. Dördüncü sırada önerdiğim bir safkandı. Sekiz numara Sol Nasiyente. Altıncı koşuda bir numara İsyan Ateşi Alternatif Bankom'du. Bir numara İsyan Ateşi geldi. Yedinci koşuda dört numara Cool Star Banko dedik. Dört numara Cool Star geldi. Sekizinci koşuda iki Alternatif Bankom'dur. Rakip bir üç dört. Daha sonra dedim ki bu sekiz numara Toygar'ım takip atımdır. Büyük oynayan arkadaşlarımız bu sekiz numara Toygar'ıma da bir çarpı alsın dedik. sekiz numara Toygar'ım geldi. Dokuzuncu koşuda ise on üç numara Yücekan geldi. dokuz numara Milli Bey Alternatif Banko'dum. üç, pardon özür dilerim. Dördüncü sırada önerdiğim bir safkandı. Toplamda beş safkan önerdik. on üç numara Yücekan geldi. Bulan arkadaşlarımızı bir daha tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Nazar değmez inşallah şovumuza devam ederiz. Geçelim yarına. Arkadaşlar İzmir tahminlerime geçmeden evvel şunu belirteyim. Şöyle kısaca iki kelam edelim. Arkadaşlar ben her programa en azından iki üç saatimi ayırayım arkadaşlar. En azından. Bazen iki saat oluyor. iki saat on beş dakika, iki buçuk saat, üç saat oluyor. O programa göre değişiyor arkadaşlar. Yalnız şu beğeni tuşlarımızı ben de şu kanalıma abone olmanızı rica edeyim arkadaşlar. Ya zor bir şey değil. Bunların her, her ikisi de ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız. Beğeni butonuna basacaksınız arkadaşlar. Her şunu da söyleyeyim. Kanalımıza şayet ki beğenmediyseniz de orada beğenmezse de buton var. Ona da basabilirsiniz. Sizlerden ricam, ha, beğendiyseniz beğeni butona, beğenmediyseniz de beğenmediğiniz butona basacaksınız arkadaşlar. Bunlar da ücretsiz. Şayet ki kanalımı izleyip de ben de faydalanıp da beğeni tuşuna basmayan arkadaşlarımıza ben hakkımı helal etmeyeyim arkadaşlar. Bunu da özellikle Belirteyim. Herhangi bir ücret almayayım. Amacımız ne? Kanalımız öne çıksın. Daha geniş kitlelere ulaşsın arkadaşlar. Sizlerden bir ücret de talep etmiyor. Ama ben de I B A N numarası istiyorsunuz. Onun yerine abone ve beğeni butonuna basmak. Bu kadar basit. Sizlerden ricam şu beğeni butonumuzu biraz beğenilerimizi yükseltelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olun. Sizlerden rica ederim arkadaşlar. Arkadaşlar geçelim İzmir tahminlerimize. Yarın İzmir'de gün üzerinde dokuz koşuluk bir program vardır. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat yedide dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Arkadaşlar şunu belirteyim. Yarın özellikle birinci İzmir'de birinci altılı ganyan zordur. Favori da gelebilir. O ayrı da var. Benim çalışmam. Yani zor bir program arkadaşlar. Ben şahsen yarın kendim birinci altılı ganyanı oynamayacağım. İkinci altılı ganyanın üzerine bir kupon yapacağım. Onu da sizlerle paylaşayım. Ben birinci altılı ganyanda bayağı zorlandım. Bakalım aklımıza hayırlısı. İnşallah sizlere yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Dersimize çalıştık. Yani bayağı, bayağı zorlandı. Ha, başta da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar saat beşi çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılayan başlar. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çiğ. Arkadaşlar burada ilk atım dokuz numara Kirazlı Nevzat Avcı'yla. Daha sonra on numara Melengici Hüseyin Şimşek'le. yedi numara Karaca Hatun Mert Uyar'la. üç numara Gamerat Ali Yıldız'la. sekiz numara Kıraç Köylü Müslüm Baydan'la. beş numara Gökçe Kurt ve son olarak bir numara Adapınar diyeceğim. İlk kez çim piste çıkacak Berkant Gökçe'yle. Yani toplamda yedi safkan verdim. dokuz, on, yedi, üç, sekiz, beş ve bir dedim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yapalım. dokuz, on, yedi, üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeter diyelim. Bir gün arkadaşlarımız sonradaki bu üç safkanın sekiz, beşi ve biri değerlendirse. Saat altıya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci atlayan ikinci ayağıdır.
Şartlı üç, dört yaş Araplar bin dokuz yüz metre çiğ. Arkadaşlar burada ilk atım bir numara Baba Fareti Berkant Gökçe'yle. Daha sonra dokuz numara Coşkun Tay Sinan Akşın'la. dokuz numara Coşkun Tay'a dikkat. Daha sonra dört numara Dorun Ayazı Eren Dursun Ökten'le. üç numara Diatome Mert Uyar'la. Arkadaşlar bu dört safkan bir, dokuz, dört, üç orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki numara Dadi Enes Bozdağ'la, yedi numara Abarız ve sekiz numara Sara'nın Gülü'nü yazarak rahat bir yarış izleyebilir. sekize on ekri koşar. Yani burada yedi safkana toplamda yer verdik. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Yani birinci atlayan üzerinde İzmir'de ben zorlandı. Saat altı buçukta üçüncü koşu. Birinci atlayan üçüncü ayağıdır. Meydi. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım iki numara Brabus Mert Uyar'la. Daha sonra sekiz numara Katre Tanesi Nevzat Avcı'yla. iki, sekiz bu iki safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. iki, sekiz. Büyük ünlü arkadaşlarımız dokuz numara Rüyamsı Müslüm Baydan'la. üç numara Cankut Muhammed Bilgin'le. dört numara Çakupi Ali Yıldız'la. dörtte beş Ekürü koşar. on bir numara Tombul Makber Bekir Mert Bırık'la. Daha sonra da yedi numara Yumaşa Hanım diyeceğim Hüseyin Şimşek'le. Saat yedide dördüncü koşu. İkinci altılıyan başlar. Birinci altılıyanın dördüncü ayağıdır. Handikap on altı. dört ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım sekiz numara Panoramik Ali Yıldız'la. Daha sonra on iki numara Şinevi Mert Uyar'la. üç numara La Bombanero Mertcan Çelik'le. dört numara Page Mustafa Çiçek'le. altı numara Batıray Nevzat Avcı'yla. yedi numara Kavu Atakan Can Dağdevren'le ve son da bir numara DiCaprio diyeceğim Muhammed Mir Bilgin'e. Yani burada da üç, beş, yedi safkan önerdim arkadaşlar. sekiz, on iki, üç, dört, altı, yedi ve birdi.
Saat yedi buçukta beşinci koşu. Birinci altılı beşinci ayağıdır. Şart on dokuz. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım iki numara Süslü Menekşe. Daha sonra altı numara Nagasaki Mehmet Kaya'yla, bir numara Can Polat Ağa Muhammed Mir Bilgin'le, dokuz numara Candy Rose Nevzat Avcı'yla, beş numara Pestesinkör Mehmet Gönültaş'la. Arkadaşlar bu beş safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir ünlü arkadaşlarımız üç numara Anunser Müslüm Baydan'la Kurtelentay'dır. on iki numara Bolsoy Bekir Mert Mırık'la ve on numara Mukşe'yi Alican İnci ile değerlendirebilirsiniz. iki, altı, bir, dokuz, beş, üç, on iki ve ondur arkadaşlar. Arkadaşlar gözlüğümü takmamışım. Okumakta biraz zorlanayım. Hepinizden özür dilerim. Saat sekizde altıncı koşu. Birinci altılayan son ayağıdır. Kısa vade sekiz. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum. Arkadaşlar burada bir numara açım Mehmet Kaya ile banko diyeceğim. Bir numara açım Mehmet Kaya ile banko diyeceğim. İnşallah yarın bizi mahcup duruma düşürmez. Saat sekiz buçukta yedinci koşu. Ankara on altı. dört yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım üç numara Son Emir. Ali Yolaç'ıyla takip atımdır. Daha sonra dokuz numara Serhat Fırtınası diyeceğim Mehmet Kaya'yla. Arkadaşlar üç dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. iki numara Boz Hayat. bir numara Prenses Cora. Arkadaşlar bu safkan buranın en kaliteli safkandır. Yalnız bu Berkat Aplancı bilmiş altmış kilo kurşun alacak. Ondan dolayı dördüncü sırada önerdim arkadaşlar. Şayet bir joker bilmiş olsaydı, altmış bir kilo bilmiş olsaydı direkt bank olarak önerecektim. Ondan dolayı dördüncü sırada önerdim. Yoksa kaliteli bir safkandır. Daha sonra altı numara Baba Ozan, sekiz numara Bariton ve sonra da on numara Kondu Bey diyeceğim Mertcan Çelik'le. üç dokuz orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki, bir, altı, sekiz ve onu değerlendirebilir.
Saat dokuzda sekizinci koşu. Şartlı iki, dört rekor Araplar, bin altı yüz metre kum. Arkadaşlar on numara uzun dalga Mustafa Çiçek'le alternatif bankomdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. on numara uzun dalgayı. Güvenmeyen arkadaşlarımıza iki tane rakip önereceğim. iki numara Nal Döken Bey Kadir Tokaçur'la ve bu altı numara Rüzgar Kağan'ın Mercan Çelik'le değerlendirebilir. on alternatif bankomdur. Rakip iki altı. Normal şartlarda on numara uzun dalganın gelmesi lazımdır. Onu da sizlerle paylaşayım. Saat dokuz buçukta dokuzuncu koşu. İkinci atlayan son ayağıdır. Meydi. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çiğ. Arkadaşlar bundan yirmi gün evvel herkesin bankosu olan on numara Göl Alem o gün çok kişi yatırmıştı. Bugün alternatif bankomdur. Çalışmalar hoşuma gitti. on numara Göl Alem Muhammed Bilbilgil'in alternatif bankomdur. Şayet ki bir numara açıma güvenmeyen arkadaşlarımız örneğin on numara uzun dalgayı veyahut da on numara Göl Alem'i bank olarak değerlendirebilir. Dileyen arkadaşlarımız da ikinci altılının üzerinde üç bankoyla kurgu kurabilir. on numara Gül Alem alternatif bankomdur. Güvenmeyen arkadaşlarımıza beş tane rakip önereceğim. bir numara gelişi güzel. sekiz numara Deniz Canlı. iki numara Akbeyaz Amazon. on iki numara Nelia ve son olarak da dört numara Balımsın diyeceğim arkadaşlar. on alternatif bakımdır. Rakip bir, sekiz, iki, on iki ve dört. Arkadaşlar benim pardon özür dilerim. İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Her zaman söylediğim gibi hani ben İzmir'de bazı ayaklarda çok at önerdim. Sizler benden at almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.